Psikanalizin kurucusu Sigmund Freud dediğimizde aklımıza genelde bireysel zihin, rüyalar, bilinç dışı falan gelir. Ama onun merceği aslında çok daha geniş. Yani dinin, tabuların, hatta uygarlığın kökenlerine kadar uzanıyor, bunu biliyor muydunuz?
Evet.
Elimizdeki notlar ve Freud'un kendi metinleri, Totem ve Tabu, Musa ve Tek Tanrıcılık gibi eserleri bizi tam da bu alana, Freud'un en radikal, hatta bazen epey tartışmalı fikirlerine götürüyor.
Kesinlikle.
Bugün işte bu metinlerden yola çıkarak Freud'un bireysel psikolojiden nasıl olup da insanlık tarihinin büyük anlatılarına ulaştığını, bunları nasıl cesur teorilerle açıklamaya çalıştığını biraz deşelim diyoruz. Hazırsanız başlayalım mı bu entelektüel yolculuğa?
Başlayalım. Evet, Freud'un bu alandaki çalışmaları gerçekten de psikanalizi beklenmedik yerlere taşıyor. İlk olarak belki kulağa biraz şaşırtıcı gelecek bir paralellikle başlıyor işe. Gündelik hayatta gördüğümüz bazı nevrotik takıntılarla dindar insanların yaptığı dini ritüeller arasındaki benzerlikler.
Yani bir kişinin ne bileyim sürekli ellerini yıkamasıyla mesela bir inananın ibadet biçimleri arasında bir bağ mı kuruyor Freud? Bu biraz kışkırtıcı bir başlangıç noktası değil mi?
Kesinlikle kışkırtıcı, evet. Freud her ikisinde de ortak özellikler gözlemliyor. Mesela hem o takıntılı eylem hem de dini ritüel eğer yapılmazsa, ihmal edilirse kişide yoğun bir vicdan azabı, bir suçluluk hissi uyandırıyor.
Evet.
Her ikisi de genelde günlük hayatın akışından böyle keskin bir şekilde ayrılıyor, özel bir dikkatle, ciddiyetle yapılıyor ve belki de en önemlisi her ikisinde de eylemin en ince ayrıntısına kadar böyle titizlikle yerine getirilmesi gerekiyor. Sanki küçük bir hata bile bütün o işi geçersiz kılacakmış gibi bir his var.
Anlıyorum. Bu yapısal benzerlikler ilginçmiş gerçekten. Ama yani aradaki farklar da çok bariz olmalı. Biri çok kişisel bir durum, diğeri toplumsal bir olgu sonuçta.
Elbette, tabii ki. Freud farkların da altını çiziyor zaten. Dini ritüeller genellikle kalıplaşmış, yani nesilden nesile aktarılıyor, bir topluluğa ait pratikler. Nevrotik eylemlerse son derece kişisel, bireyin kendi iç dünyasından kaynaklanıyor ve çoğu zaman dışarıdan bakınca anlamsız görünüyor.
Evet.
Freud tam da bu noktada ilginç bir benzetme yapıyor aslında. Nevroz, dinin kişisel bir karikatürü gibidir diyor. Yani dinin toplumsal düzeyde yaptığı işlevi nevroz bireysel ve biraz da çarpık bir şekilde taklit etmeye çalışıyor sanki.
Peki bu takıntılı eylemlerin altında yatan psikolojik mekanizma ne Freud'a göre? Yani neden insanlar böyle davranıyor?
Freud, bu tür saplantılı eylemlerin temelinde bilinç dışı bir suçluluk duygusu yattığını söylüyor. Bu suçluluk hissi genellikle kişinin kendine bile itiraf edemediği, bastırdığı içgüdüsel dürtülerden ki bunlar sıklıkla cinsel veya saldırgan nitelikte olabiliyor, kaynaklanıyor.
Anladım.
O ritüel veya takıntılı eylem aslında bu yasak dürtülere karşı bir savunma mekanizması. Onları kontrol etme, onlardan kaçınma ya da onları sembolik olarak telafi etme çabası bir nevi.
Din de bastırılmış dürtülerle başa çıkmanın bir yolu mu?
Aynen öyle. Freud'a göre din, bireysel nevrozun ötesinde kolektif düzeyde içgüdülerin, yani bencilce, antisosyal, cinsel ve saldırgan dürtülerin bastırılması ve kontrol altına alınmasıyla ilgili bir mesele. Dindeki günah kavramı, işte tövbe etme, kefaret ödeme gibi mekanizmalar, tıpkı nevrotik ritüeller gibi bu bastırılan dürtülerle insanlığın bitmeyen mücadelesini ve bir tür uzlaşma arayışını yansıtıyor.
Çok ilginç.
Hatta daha da ileri gidiyor, Tanrı fikrinin kendisinin bile insanın kendi içindeki bastırılmış, çoğu zaman karanlık yönlerini dışarıya yansıtarak onlarla başa çıkma yolu olabileceğini öne sürüyor. Hani eski mitolojilerdeki tanrıların insani zaafları, öfkeleri, kıskançlıkları falan vardır ya.
Evet.
Belki de bunun bir göstergesidir ona göre.
Anladım. Bireysel psikolojiden toplumsal kurumlara doğru iyice ilerliyoruz şimdi. Freud'un kültürel analizlerinde kilit rol oynayan diğer iki kavram da tabu ve totemizm. Önce şu tabu kelimesine bir bakalım. Anlamı bile ilginç geldi bana.
Evet. Polinezya kökenli bir kelime ve gerçekten çift anlamlı. Hem kutsal, saygıdeğer, dokunulmaz demek hem de yasaklanmış, tehlikeli, kirli. Freud, antropolog Wundt'tan da etkilenerek tabunun insanlığın en eski yazısız kanunları olduğunu belirtiyor.
En eski kanunlar.
Evet, kökeninde ise nesnelerde, kişilerde veya eylemlerde gizli olduğuna inanılan, böyle açıklanamayan, potansiyel olarak tehlikeli bir güce, mana diyorlar ya da şeytansal güç yönelik ilkel bir korku ve saygı karışımı yatıyor. Başlangıçta kutsal ile kirli arasında net bir ayrım da yok aslında. Her ikisi de dokunulmaması gereken, özel bir muamele gerektiren şeyler.
Peki totemizm ne o zaman? Tabuyla nasıl bir ilişkisi var bu sistemin?
Totemizm, özellikle Avustralya aborijinleri gibi bazı erken dönem topluluklarında sosyal ve dini yaşamın temelini oluşturan bir sistem. Genellikle bir hayvan, bazen bitki veya doğa olayı da olabilir, totem olarak belirleniyor ve bu totem bir klanın veya grubun kutsal atası, koruyucusu, hatta kimliğinin bir parçası olarak kabul ediliyor.
Klanın atası yani.
Evet, klan üyeleri o totem hayvanının adını taşıyor, ondan türediklerine inanıyorlar ve onunla özel bir bağları var. İşte bu sistemin iki temel tabusu, yani iki büyük yasağı bulunuyor. Birincisi, kutsal totem hayvanını öldürmek ve yemek yasak, tabii belirli törensel istisnalar dışında.
Tamam, ikincisi?
İkincisi ise aynı totem klanının üyeleri arasında cinsel ilişki ve evlilik kesinlikle yasak.
Buna antropolojide dış evlilik ya da egzogami kuralı diyoruz.
Freud özellikle bu ikinci yasağa, yani klan içi cinsel ilişki yasağına, başka bir deyişle ensest korkusuna odaklanıyor sanırım. Bunun sadece biyolojik nedenlerden, hani akraba evliliğinin zararları gibi şeylerden kaynaklanmadığını düşünüyor, değil mi?
Kesinlikle Freud, bu yasağın ardında çok daha derin ve güçlü psikolojik dinamikler olduğunu savunuyor. İlkel toplumlardaki o abartılı kaçınma kurallarını mesela bazı Melanezya kabilelerinde ergenlikten sonra erkek kardeşin kız kardeşten tamamen uzak durması, onunla konuşmaması, hatta aynı yoldan bile geçmemesi gibi bu derin korkunun kanıtı olarak görüyor.
Vay canına.
Ya da birçok kültürde rastlanan damadın kayınvalidesinden kaçınması gerektiği yönündeki tabu.
Evet ya, bu kayınvalide damat tabusu ilginç. Günümüzdeki esprilere bile yansıyor bu gerilim. Freud bunu nasıl yorumluyor peki?
Freud tam da bu gerilime dikkat çekiyor ve bunun altında ikircikli yani ambivalent duyguların yattığını söylüyor. Yani aynı kişiye karşı aynı anda hem sevgi, şefkat, bağlılık gibi olumlu duygular hem de düşmanlık, kıskançlık, rekabet gibi olumsuz duygular beslemek durumu.
İkircikli duygular.
Evet, kayınvalide-damat ilişkisinde mesela kayınvalidenin kızını kaybetme endişesi, damadın yeni ailedeki otorite figürüne karşı potansiyel direnci, hatta Freud'a göre bilinç dışı cinsel rekabet imaları gibi faktörler bu ikircikliği körükleyebilir. İşte ona göre ilkel toplumlardaki o katı kaçınma kuralları, bu potansiyel olarak yıkıcı olabilecek duygusal çatışmayı daha en başından engelleyen, tırnak içinde bilgece bir toplumsal çözüm aslında.
Yani tabu dediğimiz şey aslında içimizdeki o çelişkili, yasaklanmış arzularla, ensest gibi, saldırganlık gibi ve bu arzulardan duyduğumuz korkuyla başa çıkmak için geliştirdiğimiz bir tür sosyal savunma mekanizması mı oluyor Freud'a göre?
Tam olarak bu. Tabu, bastırılmış arzu ile ona karşı geliştirilen yasak arasında bir uzlaşma aslında. Bu ikircikli durum, yani hem arzulama, hem korkma, hem sevme, hem nefret etme, sadece ensest yasağında değil, krallara, ölülere, düşmanlara yönelik tabularda da kendini gösteriyor ona göre.
Ölülerden korkmak gibi mi mesela?
Evet, mesela ölülerden korkmak, ruhlarının kötü niyetli olabileceğine inanmak, aslında yaşayanların ölen kişiye karşı hayattayken hissettikleri ama bastırdıkları, belki de bilinç dışı, düşmanca duyguların bir yansıması olabilir diyor Freud.
Anladım. Freud bu erken dönem düşünce yapısını daha iyi anlamak için animizm ve büyü kavramlarına da bakıyor demiştik. Animizm neydi tam olarak?
Animizm, en basit tanımıyla doğadaki her şeyin, hayvanların, bitkilerin, nehirlerin, taşların tıpkı insanlar gibi bir ruha veya cana sahip olduğuna inanmak demek.
İlkel insanın evreni anlama biçimi bu. Her şey canlı, her şeyin bir iradesi, bir niyeti olabilir gibi düşünülüyor. Freud bunu insanın kendi iç dünyasını, kendi ruhsal deneyimini dış dünyaya yansıtması olarak görüyor ve dünyanın ilk psikolojik teorisi veya ilk bütüncül dünya görüşü, Weltanschauung diyorlar ya, olarak nitelendiriyor.
Peki büyü bu animistik dünya görüşünün pratiğe dökülmüş hali mi oluyor o zaman?
Aynen öyle. Eğer her şeyin bir ruhu varsa ve dünya ruhlarla doluysa o zaman bu ruhları etkilemek, kontrol etmek, onlardan faydalanmak veya korunmak mümkün olmalı, değil mi? İşte büyü tam da bunu yapmaya çalışan teknikler bütünü.
Teknikler.
Büyü. Hani benzer benzeri etkiler ilkesi. Yağmur yağdırmak için su serpmek, düşmanın resmini yapıp ona iğne batırmak gibi.
Tamam.
İkincisi bulaşıcı büyü. Bu da temas ilkesine dayanıyor. Bir zamanlar temas etmiş şeylerin arasında kalıcı bir bağ olduğuna inanılıyor. Birinin saç teliyle ona büyü yapmak ya da yaralayan silaha iyi bakarak yarayı iyileştirmeye çalışmak gibi şeyler.
Bu büyü pratiklerinin altında yatan temel psikolojik ilke ne peki Freud'a göre? Neden insanlar düşünceyle veya sembolik eylemlerle gerçekliği etkileyebileceklerine bu kadar inanıyorlar?
İşte burada Freud'un çok önemsediği bir kavrama geliyoruz. Düşüncelerin her şeye kadirliği. Omnipotence of Thoughts. Bu ilkel insanın ve Freud'a göre çocukların ve nevrotiklerin de paylaştığı bir özellik bu. Kendi düşüncelerinin, arzularının, niyetlerinin veya sözlerinin dış dünya üzerinde doğrudan somut bir etki yaratabileceğine dair güçlü inancı.
Yani düşünmek yetiyor gibi mi?
Evet, bir şeyi çok istemek veya düşünmek, hatta sadece adını anmak bile o şeyin gerçekleşmesine yol açabilirmiş gibi algılanıyor.
Bu düşüncelerin her şeye kadirliği inancı nevrozlarla nasıl bağlanıyor peki?
Freud, nevrotik bireylerde de benzer bir düşünce yapısının egemen olduğunu söylüyor. Onlar için de çoğu zaman içsel gerçeklik, yani düşünceler, korkular, arzular, dış gerçeklikten daha baskın ve belirleyici oluyor. Saplantılı bir nevrotik düşünelim. Birine zarar vermeyi sadece aklından geçirdiği için bile sanki o zararı gerçekten vermiş gibi suçluluk duyabilir.
Evet, bu olabilir.
Ya da kötü bir düşüncenin mutlaka kötü bir olaya yol açacağına inanabilir. Düşünceyle eylem arasındaki o net ayrım bulanıklaşıyor adeta.
Anladım.
Hatta Freud daha da ileri gidip insanlığın düşünsel evrimini, yani animistikten dine, dinden bilime geçişi, bireyin psikoseksüel gelişimiyle paralelleştiriyor. Animistik evre, çocuğun her şeyin merkezinde olduğu ve isteklerinin hemen gerçekleşmesini beklediği narsistik evreye benziyor. Burada düşünceler her şeye kadir.
Narsistik evre.
Evet, Dini evrede bu güç tanrılara devrediliyor ama insan yine de dualarla, ritüellerle onları etkileyebileceğini düşünüyor. Bilimsel evrede ise insan düşüncelerinin sınırlarını kabul ediyor ve gerçekliği daha nesnel yöntemlerle anlamaya ve değiştirmeye yöneliyor.
Şimdi tekrar totemizme dönelim isterseniz. Çünkü burada Freud'un belki de en cüretkar, en spekülatif ve en çok tartışılan teorisiyle karşılaşıyoruz. Totem hayvanın aslında babanın bir ikamesi, bir sembolü olduğu fikri.
Evet, burası Freud'un teorisinin zirve noktalarından biri ve oldukça radikal bir iddia gerçekten. Bu fikri kısmen çocuklardaki hayvan fobilerinin analizinden, özellikle de babasına karşı karmaşık duygular besleyen ve bu duyguları bir ata yansıtan meşhur Küçük Hans vakasından yola çıkarak geliştiriyor.
Küçük Hans vakası, evet.
Nasıl ki çocuk babasına yönelik hem sevgi hayranlık hem de korku rekabet gibi o ikircikli duygularını bir hayvana aktarabiliyorsa, Freud'a göre totem hayvanı da ilkel klan için benzer bir işlev görüyor. Babaya yönelik o karmaşık, çelişkili duyguların yansıtıldığı bir figür aslında.
Bir dakika, eğer totem hayvanı babayı temsil ediyorsa, o zaman totemizmin iki temel tabusu, yani totemi, babayı öldürme yasağı ve klan içi anne kız kardeşlerle evlenme yasağı, bu inanılmaz bir şekilde Freud'un bireysel psikolojide tanımladığı Oedipus kompleksinin iki temel arzusuyla örtüşüyor. Babayı öldürme ve anneyle birleşme arzusuyla. Bu tesadüf olabilir mi?
İşte Freud bunun tesadüf olmadığını düşünüyor ve bizi kendi deyimiyle bilimsel bir mit olarak adlandırdığı, insanlığın başlangıcına dair oldukça spekülatif bir öyküye götürüyor. Bu öyküyü kurgularken de Darwin'in ilk insan topluluklarına dair fikirlerinden.
Hani o güçlü baba teorisi.
Evet, güçlü bir babanın tüm dişileri kendine ayırıp oğullarını sürdüğü teorisi, sonra Atkinson'ın buna yaptığı ekleme var, sürülen oğulların birleşip babayı öldürdüğü fikri ve Robertson Smith'in kurban ayinleri üzerine çalışmaları, hani kutsal hayvanın klan üyeleri tarafından birlikte yenildiği törenler, bunlardan ilham alıyor.
Peki nasıl bir senaryo kuruyor?
Freud'un kurguladığı senaryo kabaca şöyle: başlangıçta kıskanç ve güçlü bir baba var, tüm kadınları tekeline alıyor ve büyüyen oğullarını kabileden kovuyor. Sürülen bu kardeşler bir gün bir araya geliyorlar, hem korktukları hem de aslında hayranlık duydukları bu babayı öldürüyorlar ve muhtemelen o dönemin yamyamlık geleneğine de uyarak onu yiyorlar.
Babayı yiyorlar mı?
Evet, bu eylemle hem ondan kurtulmuş oluyorlar hem de bir şekilde onun gücünü içselleştirdiklerine, paylaştıklarına inanıyorlar.
Yani uygarlığın başlangıcında bir baba katli ve yamyamlık mı var Freud'a göre? Bu çok karanlık bir tablo ama.
Evet, Freud'un ilk günah olarak adlandırdığı olay tam olarak bu.
Ancak zafer sarhoşluğu kısa sürüyor. Babaya yönelik bastırılmış sevgi ve hayranlık duyguları bu sefer yoğun bir suçluluk şeklinde geri dönüyor.
Pişmanlık yani.
Aynen, pişmanlık ve suçluluk. Üstüne bir de kardeşler arasında kadınlar için başlayan rekabet, topluluğu dağılma tehlikesiyle karşı karşıya bırakıyor. İşte tam bu kritik noktada Freud'a göre uygarlığın temeli atılıyor. Kardeşler bu korkunç eylemin tekrarını önlemek ve bir arada yaşayabilmek için iki temel yasak üzerinde anlaşıyorlar.
Hangi yasaklar bunlar?
1. Babayı temsil eden totem hayvanını öldürmek yasaktır. 2. Babanın arzuladığı kadınlardan, yani kendi anneleri ve kız kardeşlerinden vazgeçilir. İşte ensest yasağı ve dış evlilik kuralı buradan doğuyor.
O iki temel tabu Oedipus kompleksinin toplumsal düzeydeki ifadesi mi oluyor yani?
Freud'un hipotezi tam olarak bu, evet. Totem yemeği dediği o törensel yemeklerse bu kurucu olayın, baba katlinin hem bir anması hem de bir tekrarı gibi. Klan üyeleri arasındaki bağı, ortak suçu ve babayla olan özdeşleşmeyi pekiştiriyor.
Peki sonra ne oluyor? Tanrılar nasıl ortaya çıkıyor?
Zamanla totem hayvanının yerini daha soyut insan biçimli tanrılar alıyor. Ancak babaya yönelik o ikircikli duygular, korku, sevgi, isyan, itaat bu sefer tanrılara aktarılıyor. Freud, bu temel senaryonun izlerini daha sonraki dinlerde, özellikle Hristiyanlıkta da bulduğunu iddia ediyor.
Hristiyanlıkta nasıl?
Şöyle yorumluyor, oğlun yani İsa'nın kendini kurban ederek insanlığın ilk günahını yani baba katlini üstlenmesi ve komünyon ayininde onun bedenini ve kanını yani sembolik olarak babayı paylaşma ritüeli, bu en eski arkaik dramın bir yankısı olarak görülebilir ona göre.
Bu gerçekten de psikanalizin sınırlarını zorlayan oldukça spekülatif bir teori, kabul etmek lazım. Şimdi de Freud'un son büyük çalışmalarından birine, yine çok tartışmalı olan Musa ve tek tanrıcılık üzerine teorilerine geçelim isterseniz. Burada da ilk olarak Musa'nın kimliğiyle ilgili çok şaşırtıcı bir iddia var, değil mi?
Evet, Freud yine oldukça radikal bir noktadan başlıyor. Musa isminin Mısır kökenli olmasından, hani çocuk veya oğlu anlamına gelen Mose kökünden ve Musa'nın doğum mitinin o nehre bırakılma hikayesinin bilinen kahraman mitlerinden farklı işlemesinden yola çıkıyor.
Nasıl farklı işliyor?
Genelde mitlerde soylu çocuk fakir bir aile tarafından bulunur ve büyütülür. Musa mitinde ise tam tersi. İbrani bir çocuk Mısır kraliyet ailesi yani soylular tarafından bulunuyor. İşte bu gibi detaylardan yola çıkarak Freud, Musa'nın aslında İbrani değil, Mısırlı bir soylu, belki bir prens veya bir rahip olabileceğini öne sürüyor.
Mısırlı bir Musa mı? Bu çok çarpıcı.
Peki neden İbranilerin lideri oluyor o zaman bu Mısırlı soylu?
Freud'un teorisine göre Musa, Mısır firavunu Akhenaten döneminde ortaya çıkan o radikal tek tanrıcı Aten dininin bir takipçisiydi. Aten dini evrensel, tek bir tanrıya tapınmayı, putları, büyüyü reddetmeyi ve etik değerleri öne çıkarmayı savunuyordu. Biliyorsunuz oldukça devrimci bir hareketti Mısır için.
Evet, Akhenaten dönemi.
Ancak Akhenaten ölünce bu din Mısır'da hızla bastırıldı. Freud'a göre bu dine tutkuyla bağlı olan Musa, onu yaşatmak için Mısır'da yaşayan İbrani kabilelerini seçti. Onlara bu soyut dini ve bir Mısır geleneği olan sünneti öğretti ve onları Mısır'dan çıkardı.
Anlıyorum ama Yahudi kaynakları yani Tevrat falan, İbranilerin bu dini hemen benimsemediğini, çölde sürekli isyanlar çıktığını anlatır. Freud bu durumu nasıl açıklıyor? Kendi teorisiyle biraz çelişmiyor mu bu?
Freud burada yine kendi temel modellerine başvuruyor. Travma, bastırma ve bastırılanın geri dönüşü. Musa'nın getirdiği o soyut, tasvirsiz, çok zorlayıcı tek tanrıcılığın o dönemdeki İbraniler için fazla ağır geldiğini düşünüyor. Ve bazı İncil eleştirmenlerinin, mesela Selin gibi isimlerin tezlerine de dayanarak çok daha radikal bir iddiada bulunuyor. İbranilerin bu zorlayıcı lideri, yani Musa'yı, çölde bir isyan sırasında öldürdüklerini
Musa'yı öldürdüklerini mi?
ve onun dinini terk ettiklerini varsayıyor. Bu, Freud'un teorisindeki ikinci büyük travmatik olay. Musa katli.
Yine bir baba figürünün, bu kez dini liderin öldürülmesi ve bunun bastırılması mı söz konusu yani? İlki kabile babasıydı, şimdi de dini lider.
Aynen öyle. Freud'a göre Musa'nın Aten kökenli dini unutuluyor veya yerini daha ilkel, yerel bir kabile tanrısı olan Yahve'ye bırakıyor. Ancak hem Musa'nın o yüce öğretisi hem de onun öldürülmesinin yarattığı travma ve suçluluk duygusu tamamen yok olmuyor, kolektif bilinç dışına bastırılıyor.
Bastırılıyor.
Evet, yüzyıllar sonra peygamberler döneminde bu bastırılan geri döner. Peygamberler aslında Musa'nın unutturulan öğretilerini yeniden canlandırıyorlar. Halkı Yahve kültünün daha kaba, ilkel yönlerinden arındırıp etik ve evrensel bir tektanrıcılığa doğru yönlendiriyorlar. Yahudiliğin o bildiğimiz tavizsiz, entelektüel ve ahlaki karakteri işte bu bastırılmış Musa mirasının gecikmeli zaferidir Freud'a göre.
Yani bireydeki unutulmuş çocukluk travmalarının yıllar sonra nevroz olarak geri dönmesi gibi bir halkın tarihinde yaşanan büyük travmalarda dini inançlar ve hatta ulusal karakter olarak geri dönebilir mi, diyor Freud.
Tam olarak benzetme bu. Freud bu kolektif travmaların etkisinin sadece sözlü gelenekle değil, belki de nesilden nesile aktarılan bilinç dışı bir arkaik miras yoluyla da devam ettiğini bile öne sürmekten çekinmiyor.
Arkaik miras.
Evet. Sonuçta Freud'a göre Musa, Yahudi halkını bir anlamda yaratmıştır.
Onlara zorlu bir din ve seçilmiş halk olma bilinci vererek onları diğer halklardan ayırmış, öz saygılarını arttırmış ama aynı zamanda bu farklılıkları nedeniyle tarih boyunca çektikleri acılara, gördükleri düşmanlığa da bir nevi zemin hazırlamıştır diyor.
Freud'un teorilerini şöyle bir toparlarsak, aslında bireysel psikolojideki temel çatışmaları, Oedipus kompleksi, bastırma, suçluluk, ikirciliklik, travma gibi kavramları alıp bunları dinin, ahlakın, tabuların ve hatta uygarlığın kökenlerini açıklamak için kullandığını görüyoruz. Oldukça iddialı ve çok geniş kapsamlı bir bakış açısı gerçekten.
Kesinlikle iddialı ve şunu da mutlaka belirtmek gerekir ki bu teoriler, özellikle o ilk kabiledeki Bada katli ve Musa'nın öldürülmesi gibi iddialar tarihsel ve antropolojik kanıtlar açısından oldukça zayıf bulunmuş, fazlasıyla spekülatif görülmüş ve yoğun bir şekilde eleştirilmiştir. Freud da zaten bunların kanıtlanabilirliğinin zor olduğunun farkındaydı aslında.
Evet, spekülatif olduğu açık.
Ancak bu teorilerin değeri belki de tarihsel gerçekliklerinden çok bize sundukları o metaforik güçte, o düşünsel kışkırtıcılıkta yatıyor. Yani kültürümüzün, inançlarımızın, ahlaki kodlarımızın derinliklerinde yatan psikolojik dinamiklere, iç çatışmalarımıza dair sarsıcı, farklı bir bakış açısı sunuyorlar bize.
Evet, yani bu teoriler birebir doğru olsun ya da olmasın bize kendi içimizdeki ve toplumumuzdaki bazı kalıpları, işte otoriteyle ilişkimizi, kurallara bağlılığımızı veya tam tersi isyanımızı, suçluluk duygularımızı, bir yere ait olma ihtiyacımızı farklı bir gözle değerlendirme imkanı veriyor sanki. Belki de Freud'un işaret ettiği bu arkaik yankılar, biz farkında olmasak da hala hayatımızda bir yerlerde tınlıyor olabilir.
Olabilir, evet.
O halde bitirirken şu düşünceyi size bırakalım. Eğer Freud bu spekülatif teorilerinde bir nebze bile haklıysa ve uygarlığımızın, ahlak anlayışımızın temelleri gerçekten de böylesine eski, şiddet dolu, bastırılmış çatışmalara ve kolektif travmalara dayanıyorsa, bu durum kendimizi, inançlarımızı ve içinde yaşadığımız düzeni anlama biçimimizi nasıl etkiler? Bu kadim psikolojik mirasın bugünkü kişisel ve toplumsal hayatımızdaki o görünmez etkileri neler olabilir acaba? Üzerine düşünmeye değer sanki.